Hepinize selamlar beyler bayanlar, merdivenden kaynağı ve bugün sizlerle 3 duyuru ile karşınızdayım. Birinci duyurumuz arkadaşlar. 70 aboneye ulaştık. Bunun için hepinize çok çok teşekkür ederim. Yani bunu like atanına, dislike atanına, izleyip geçenine, yani abone olanına falan çok teşekkür ederim. Nice işte yüzlere, 200'lere falan geliriz. Ya başarılarımızın devamını dilerim. Diğer ikinci konumuz ise biliyorsunuz ki okullar kapandı. Yani bu benim için de oldu, sizin için de oldu. Benim için iyi olanı yani videoları direkt full sürüm çekebilirim, yani full sürüm. Yani siz de bunu plajlardan izlersiniz, başka bir yerlerden izlersiniz yani. Ona diyorum. İnşallah bir de güzel yaz tatili geçirirsiniz. Yani plajlarda pıçı pıçı diye eğlenirsiniz. Yalnız pıçı pıçı diye eğlenirsiniz. Üçüncü ve son olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki işte okullar kapandı dedim. Videolara düzen yaptım arkadaşlar. Bunu görmek için sol ya da sağ ya da ortada çıkan şeyleri okuyun. Bu saatte bu videolar gelecek ya da bu saatte işte bu saatte bugün de ya da başka günde bu videolar <clears throat> gelecek. Hepinizi seviyorum. İyi tatiller. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.